Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte rahatlatıcı video e, çekiyorum. E, şimdi burada amaç rahatlamak, e, bütün stresinizi attırmak. E, hadi başlayalım. Ay ne kadar güzel. Bunları nasıl yapıyorlar onu ben de bilmiyorum. Çok güzel ama. E, böyle de görüyorsunuz. Ben rahatlatıcı videoları çok seviyorum. E, çünkü çok güzeller. Ay şuraya bakar mısınız? Umarım siz de seviyorsunuzdur. Çok güzeller. Ee, ay çok güzel. Kabuklu tarafını açacağız şimdi. Bu da mı oynanmıyor? Ay bu da gökkuşağı çok güzelmiş. Gökkuşağlı olan. Şu gökkuşağlı olanı bayağı beğendim. Ben biraz sustum. Arkadaşlar bu tarz videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ay bu ne değişik bir slime böyle. Arkadaşlar hepsi bunların Çin usulü galiba. Çin slime'ları diyelim. Evet, çünkü bizde herhalde böyle slime'lar yoktur. Ay bu çok güzel, bu onları çok seviyorum. Kutucuk gibi. Ay çok güzel. Bu sertleşmiş acaba kısım mı? Anlayamadım. Bıngıl bıngıl böyle slime'lar yapıyorlar. Çok değişik oluyor. Ama oynaması eminim ki güzeldir. Bu da yine Çin usulü. Oo. Sesi duydunuz mu arkadaşlar? Ses benim sesimden daha fazla. Oo. Mükemmel mükemmel. Nasıl traforlu slime? Bu bizde de var. Hmm. Ben bıngıl slime'ları pek sevmiyorum. Onlar açılmıyor doğru düzgün böyle. Bir de su gibi böyle içine elimi sokunca çok e, böyle şey oluyor. Bir garip hissediyorum. Ay bunlar çok güzel.
Ay çok güzel. Pembe olan böyle pamuk şekeri gibi gözüküyor. Sarı olan da müthiş. Aa, hepsini karıştırdı. Gökkuşağı oldu. Bunu çok beğendim. Aa, bu da sarı bir slime. Oo, sese bak sese. Arkadaşlar ses duyuyor musunuz? Oh my god. Ses acayip fazla. Oo, bu da yine straforlu slime herhalde bu da. Ay ben bu seslere karşı çok güzel ses e, çıkarıyor. Acayip güzel bir sesleri var. Mükemmel. E, bu rengi pek sevmedim. Umarım rahatlıyorsunuzdur. Ay nasıl böyle slime'lar yapıyorlar. Ben de bazen böyle bıngıl slime'lar oluyor ama aa, bunları çok seviyorum ama. E, şey adı neydi bunların? Unuttum. Bunlar bilmiyorum, böyle bir anda büyük, kocaman olurken küçülüyorlar. Çok güzeller ama. Bu ne böyle? Bu da mı slime? Oh my god. Oh, bu bembeyaz bir slime. Güzelmiş ama. Çikolatalı slime bu. Allah Allah. Ama bu da güzelmiş yine de. Bıngıl slime, çok bıngıl. Arkadaşlar bu arada ne tür videolar istediğinizde yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar en sevdiğim renk mor geldi. Mükemmel. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz renk ne? Yorumlara yazabilirsiniz. Ee, yalnız benim sesim duyulmuyor olabilir. Ee, ben bunun sesini birazcık en iyisi kısayım. Ee, şuradan sesini birazcık kıstım. Ama rahatlamak sonuçta. O yüzden birazcık sesini de yükseltmeye çalışıyorum. Ee, birazcık kısalım, çok fazla. Ee, tamam, çünkü benim sesim duyulmuyor olabilir bu seslere karşı. Oh my god. Bu da çok güzelmiş.
Virüs ve bakterileri öldürür.
Ay arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum. Evet. Evet arkadaşlar, e, kusura bakmayın. E, şey reklam çıktı, onu hemen kapattım.
Bu mavi slime çok güzelmiş. Oo, sarı slime. Ne oldu? Niye böyle bir ifade var? Anlamadım. Bu da benziyor. Güzel benziyor. Arkadaşlar Çince bir yazı var galiba. Ben o Çince yazıyı okuyamıyorum. Hmm. Ama bunların rahatlatıcı videoları e, çok güzel. Acayip seviyorum bu rahatlatıcı videoları. Nereden buluyorlar bu kadar slime'ı anlamıyorum ki. Bakalım ne kadar kalmış. O daha çok var. E, hepsini izleyemeyebilirim. Çok fazla. E, acayip uzun sürebilir. Ama bu da çok güzeller. O Galaxy slime'a benziyor. Bu da kola gibi. Kola demişken kola sevmiyorum. Galaxy midir, kola mıdır? Ya şu beyaz şey gelince biraz kötü oldu. Ha, karıştırınca bakın güzel oldu birazcık. Ay yine mor. Bu yine küçülecek galiba. Eminim bunun küçüleceğine. Ama bunlar çok güzel, çok pofuduklar böyle. Çok tatlı oluyorlar. Ben birazcık susayım. Bu sesleri dinleyin. Hmm. Ay mükemmel. Dedim işte küçülecek diye. O nasıl öyle patladı? Ay çok güzel. Bu da yine küçülen slime'lar. Bir an böyle kocaman pofuduk pofuduk oluyor. Sonra da küçülüyor. Mantık. Aman çok bar çok tabak sesi falan çok çıkıyor. Ay bu da bembeyaz. Kaymağa benziyor bu kaymak. Kaymak slime. Galiba burada da öyle demiş. Kaymak slime demiş. Umarım. Çünkü gerçekten kaymağa çok benziyor. Acayip benziyor bence. Ay arkadaşlar, siz böyle slime'larınız olmasını ister miydiniz? Yani ben bıngıl slime'lar dışında olmasını isterdim valla. Bıngıl olmalarını e, pek sevmiyorum. Böyle bıngıl bıngıl oluyorlar. Su gibi. O sarı slime güzelmiş, güzel. Sarı renge de öyle karşı nefretim yok. Çok seviyorum yine de. Ama en sevdiğim renk mor. Sonra mavi, sonra kırmızı. Ay bu sarıya da bayıldım. Bu da domates herhalde. Domates. Ay arkadaşlar ben bunu izleye izleye çok seviyorum. Tam bir domates. Birazcık pembeleşim ne oldu? Ha, bu da harfli slime.
Bende de bu harfler var. Böyle patlıyor ya çıtır çıtır. Çok güzel. Bunlar kurumuş. Ey, arkadaşlar şu mor slime'ların güzelliği parıl parıl parlıyor. Çok güzel. Ben böyle mor e, slime'ları severim. Gerçi kahverengi mi bilemedim yani. Orada bir kahverengilik de vardı. Bilmiyorum. Kahverengi de olabilir şimdi ama bir yandan da mor da olabilir. Ama bu, bu da çok güzelmiş. Bu da çikolataya benziyor. Üstündekiler birazcık kötü benziyor. Ama kıvamı falan çok iyi. Bu da çok güzelmiş. Bu da güzel. Rengi de cilt tonuna benziyor. Kıvamı çok güzelmiş kıvamı. Bıngıl slime'lar dışında e, çok seviyorum. Arkadaşlar e, şimdi videomuz bu kadarlıktı. Arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız e, like atıp yorumlarda yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.